Abdullah Aslan, Doğru Haber. Bayram mı? Boşuna uğraşmayın. Kemalist zihniyetin ülkeye kaybettirdiği fırsatların haddi hesabı yok ve bunlar unutulmaz. Şu inkar edilemez bir gerçek ki dünya, kalkınma, ileri iletişim ve teknoloji sistemlerle uğraşırken burada bayram diye ilan edilen günden bu yana yıllarca halkın giyim kuşamı, ne yiyip ne içeceği ve nasıl düşünmesi gerektiğiyle uğraşıldı. Katliam, zulüm ve işkencelerden insanların feleği şaştı. Tek partili sistemden iki partili sisteme kadar, oradan da çok partili sisteme geçiş serüvenine kadar halkın başına örülmeyen çorap kalmadı. Geriye doğru bakıldığında Allah aşkına bin dokuz yüz yirmi üçlerden bin dokuz yüz ellilere, bin dokuz yüz altmışlardan bin dokuz yüz seksenlere, bin dokuz yüz doksanlardan iki binlere kadar ve hatta sonrasında on beş Temmuz iki bin on altılara kadar ufak tefek yatırımlar dışında bu ülkede elle tutulur, saygı duyulacak hangi kalkınmadan söz edilebilir ve hangi muasır medeniyet zirvesine çıkma örneklerinden bahsedilebilir? Burada her bir yılın notlarken inanıyorum ki sizin de aklınıza suikastler, faili meçhuller, Diyarbakır cezaevindeki işkence vahşetleri, ülkenin başbakanının idamı, alimlerin dar ağaçlarında sallandırılması, Şeyh Said ve Seyyid Ali Rıza gibi kanaat önderlerinin katli, devalüasyon, ya yakıt kuyrukları ve dahası her on yılda bir halkın iradesine müdahale ve darbe örnekleri gelmektedir. Şeyh Said Efendi ve diğer İslam alimleri ve önderleri Müslümanca bir hayat yaşamak istediler diye yeni kurulan sistemin hışmına uğrayıp idam edildiler. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte Şark İstiklal Mahkemesi tarafından Diyarbakır Dağkapı Meydanı'nda idam edilen Şeyh Said, idam sehpasındayken son isteği sorulduğunda benim bu değersiz dallarda asılmama pervam yoktur. Muhakkak ki mücadelem Allah ve dini içindir dedikten sonra kelime-i şehadet getirir ve o şekil idam edilerek şehit edilir. Görüşmeye çağrılan ama tutuklanan ve yetmiş beş yaşındayken yaşı küçültülüp idam sehpasına çıkartılan Dersimli Pir Seyit Rıza, evladı Kerbela'yız, bi hatayız, ayıptır, zulümdür, günahtır, cinayettir diyordu. Bugünkü yeni yetme meddahlar o günleri ne çabuk unuttu. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Dersim'i Fransız bombardıman uçağıyla vuran Sabiha Gökçen, kendi ülkesinin insanlarını toplu katletti diye dünyanın ilk kadın savaş pilotu unvanını alıyordu. Bu harekatta gösterdiği sözde üstün başarı sebebiyle zamanın Cumhurbaşkanı, Başbakanı ve Genelkurmay Başkanı'nın da katıldığı bir törenle kendisine Türk Hava Kurumu Murassa İftihar Madalyası verilmişti. Harekatın neticesinde çok sayıda insan öldürüldü. Sabiha Gökçen olaylarla ilgili olarak bin dokuz yüz elli altı yılında verdiği bir röportajda canlı ne görürseniz ateş edin emrini almıştık. Asillerin gıdası olan keçileri dahi ateşe tutuyorduk demişti. Sorum şu ki, bu sistemin gadrinden Sünnisi, Alevisi, demokrati, liberali herkes nasibini almışken bugün huzuruna varmada hepsinin koşuşturması sizce de çok ilginç değil mi?
Benim düşüncem o ki bu kurtuluşa, bu bayrama aslında inanan yok ama inanmış gibi yapan çok. Nemalananlar ağızlarını açtıkça borçluyuz diyor. Hiç kimse buranın burası eğriydi demiyor. Şurada şu yanlışı yaptı diye aklından bir şey geçirmiyor. Bu nasıl bir hipnozluk? Nasıl övünülecek bir sistem oluyor ki maddi kalkınmada onlarla yarış içerisinde olunduğu iddia edilen ülkelerin her biri her bir on yıla icat, sanayi devrimi ve kalkınmayı sığdırmışken burada her bir yıla harf devrimi, şapka kanunu, başörtüsü yasağı, ibadethanelerin kapatılması ve daha akla gelebilecek bir sürü ceberrut uygulama ve yöntemler birbirini takip etmiştir. Nasıl bir akıl ve mantık tutulması ki bir milyon sekiz yüz bin kilometre karelik hakimiyet alanı yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre kareye inmiş, tabir yerindeyse dünya hakimiyeti kaybedilmiş ama bu bir bayram ve kurtuluş oluvermiş diye telakki edilmektedir. Bu nasıl bir bayram günü? Gerçekten anlamak güç. Bu sözüm ona bayram ve kurtuluşa inananlara pek diyecek bir şey yok. Ama inanmayıp inanmış gibi yapanlara da boşuna uğraşmayın, oradan size ekmek çıkmaz. Anıtlar önünde rehber ve önder diye iki büklüm olsanız da boştur. Dönün mahallenize.